Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beyaz beç civcivimizi tanıtmak üzere buradayım. Hatta bir inceleyelim yakından isterseniz. Bakın. Hiç daha önce beyaz beç civcivi gördünüz mü? Benim videolarımı izlediyseniz tabii ki başından sonuna dek e, kanalımızda mevcut. Fakat böyle yakından elime alarak sizlere göstermemiştim. Tık. Dur canım benim, dur. Elimden kaçacak, kaçacak, kaçacak. Evet, bu da arkadaşlar beyaz beç. Ötmeye de başladı. Bakın ötüşüne bakın. Çünkü kardeşlerinin yanından aldım. <laughs> Canım benim. Bu da çok tatlı. Çok tatlısın. Çok tatlı, çok tatlı. Beyaz beç tavuğumuz. Civcivlerimizden artık beçlerimiz çık çıkıyor. Çıktı da hepsi çoğusu. Yine var çıkanlar arkadaşlar. Onları da alacağım. Böyle ara ara sürekli inceleme videolarıyla sizlerle olmaya çalışacağım. Ee, çünkü böyle iyi oluyor. Hem ben eğleniyorum hem sizleri eğlendirdiğimi düşünüyorum. Ee, hem bu şirinlikleri sizlerle paylaşmak çok iyi oluyor arkadaşlar. Pıtık pıtık pıtık. Pıtık pıtık. Küçük peçseli, küçük. Minik, minik peç. Evet. Çok tatlı, çok şeker. Elime de bırt yaptın. Elime de bırt yaptı. Elime de bırt yaptın sen gıcık. Annem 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 benim annem, tamam tamam. Tamam dur. Beçimizi de sizlerle inceledik. Bu videomuzun biraz kısa sonuna gelelim. Tekrardan sizlerle inceleme videoları çekeceğim zaten sık sık artık. Civcivlerimiz de çıktı. Güzel güzel videolarımız olacak. Şimdi ben bunu götürüp yerine koyacağım. Evet, seni yerine getirdim. Gidiyor bakın. <laughs> Canım benim. Bu videomuzun sonuna gelelim. Kısa bir inceleme oldu ama zamanla daha da çok incelemeler gelecek. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.